سلام على ساکن الکربلا، سلام على.
Azizun aleyhi ma anittum, harisun aleykum. Size ne kadar düşkündü. Sabaha kadar ağlayan bir peygamberdi, üzülen bir peygamberdi, acı çeken bir peygamberdi. Resulüm, daha fazla bunlar için kendini helak etme. Biraz da insanların hidayeti Allah Teala'nın elindedir. Allah hidayet etmek istediğini bir vesileyle hidayet edecek. Sen anlat, tebliğini yap, görevini yap. Ben nasıl daha fazla üzülmeyeyim ya Rabbel Alemin? Bunları canımdan, evlatlarımdan daha çok seviyorum. Ayşe diyor, sabahları bakıyordum gece yarısında peygamber secdeye kapanmış, hüngür hüngür ağlıyor. Sonra elini kaldırıyor, Allah'ım bilmiyorlar, cahiller, azap gönderme. Daha fazla kendisini ibadete veriyor. Çünkü peygamber biliyor, benim Allah'la olan maneviyatım ne kadar güçlü olursa insanlar o kadar benim sözümü dinleyecekler. Onun için daha fazla gece namazı kılıyor, daha fazla maneviyata önem veriyor. Ağlamak üzüntüden dolayı değil sadece. Ağlamak, evet üzülüyoruz ama bunun neticesi böyle depresif olmak, bunalıma girmek, işte intiharı düşünmek bir manada. Öyle değil ki. Hüseyin meclislerinde ağlamak bizi daha da dünyaya bağlıyor. Hayatın ne kadar güzel olduğunu bize anlatıyor. Hüseyin'i anlayacağım, mesajını yayacağım, onun yolunda hizmet edeceğim. Hüseyin'in başına bunca musibet gelmiş. Ben hayata dört elle sarılacağım. Bu hayat güzel. Hiçbir zaman Ehl-i Beyt imamları Allah'tan ölüm istemediler. Yaşamak, insanların hidayeti için yaşamak, Allah'a kulluk için yaşamak, yaşamak Allah'ın rızası olacak bir şekilde bu hayatı sürmek. Buyuruyor, ben dünyada iki rekat namaz kılmayı cennete değişmem. Neden? Çünkü cennette teklif yok. Cennette herkes Allah'a kul. Cennette yol ayrımı yok. Cennette seçim hakkın yok. Emir el-Mu'minin buyuruyor ki ama ben bu dünyada yaşamak istiyorum. Ben bu dünya, Ali'nin de kalbinde, gönlünde nefis var, arzu var, istek var. Ama Ali diyor ki Rabbim iki yol arasına geldiğim zaman her şeyi elimin tersiyle itip senin rızanı sana göstermek istiyorum. Bazen parkta çocukları götürdüğümüz zaman defalarca diyor değil mi? Baba baksana nasıl sallanıyorum. Baba baksana nasıl kayıyorum. Babasına kendisini ispat etmek istiyor.
Dünya hayatı kulun Allah'a kendisini ispat etme yeridir. Cennette böyle bir imkan yok. Öyleyse dünya ne kadar güzel bir yer. Allah'ım ben başka yerlere gidebilirdim. Başka meclislerde olabilirdim. Gece hayatına dalabilirdim. Evde zevk-ü sefa içerisinde televizyon izleyip lehv-i bile meşgul olabilirdim. Ama Hüseyin meclisine beni çeken bir şey vardı. Ben Hüseyin meclisine geldim. Allah'ım ben dışarıda yürüdüğüm zaman karşıdan gelene bakabilirdim. Televizyon izlediğim zaman, internete girdiğim zaman başka şeylere temaşa edebilirdim. Ama bir anda gözünü kapatıyor, diyor ki hayır Rabbim, ben senin cemalini görmeyi arzuluyorum kalp gözümün açılması ile. Ali'nin dediği gibi ben görmediğim Allah'a ibadet etmem. Her yerde İmam Hüseyin'in buyurduğu gibi her şeyin başında, ortasında, sonunda Rabbimi görüyorum. Ben onu arzuluyorum. Ben yarın Yusuf'u Zehra geldiği zaman ona bakmak istiyorum. Öyleyse günaha nasıl bakabilirim? Ne kadar güzel. Sonra Allah-u Teala arş-ı alasında meleklerine iftihar ediyor. Bir kul, bir genç, bir genç gece namazına uyandığı zaman, hele düşünsenize daha yüzünde tüy bitmemiş bir genç, gecenin bir yarısı uyanıyor, seccadesini açıyor, secdeye kapanıyor. Herkes uykudayken bu ağlamaya başlıyor. Bu Rabbi ile münacat ediyor. Gönlünü Rabbine açıyor. Kalbindeki sevgisini Rabbine bildiriyor. Enni uhubbuk. Rabbim ben seni çok seviyorum. Senin rızandan başka bir şey istemiyorum. Allah Teala Allah Teala arş-ı alasında o genç ile meleklerine iftihar... Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. O genç ile meleklerine iftihar ediyor. Bir de diyordunuz ki insanı niye yaratıyorsun? Bakın Adem'in soyundan böyle gençler yeryüzüne gelsin diye. Seçim hakkı vardı, başka şeylerle vakit geçirebilirdi ama önümde kapanmış bana kulluğunu, muhabbetini, sevgisini izhar ediyor. Bir de diyordunuz ki niye yarattın? Özgür iradesiyle, kendi seçimiyle. Güzel değil mi? Ne kadar güzel. Kerbela sahrasında o gençleri biz gördüğümüz zaman, onu gördüğümüz zaman, Kasım'ı gördüğümüz zaman, Abdullah İbni Hasan'ı gördüğümüz zaman, Hürr'ü gördüğümüz zaman Kerbela sahrası ne kadar güzel bir sahra. Hazreti Zeynep'in dediği gibi güzellikten başka ne var?
Dünya geliyor, geçiyor. En fazla yaşayacağımız yetmiş seksen sene. Kerbela sahnesi ne kadar yaşandı? Bir sabahtan ilkindi vaktine kadar. Bitti gitti. Çekilen bütün acılar bitti gitti. Evet, la yevmeke yevmike ya Ebu Abdillah. Çok acı vericiydi ama bitti. Geride ne kaldı? Geride şanlı bir destan. Kıyamete kadar bütün insanlara doğru yolu göstermek, Hüseyin'i kendisine rol model almak, İmam Hüseyin'i örnek almak. İmam Hüseyin'in gemisi en hızlı, en geniştir. Yani nasıl? İşte böyle Hüseyin'den ders alıyoruz. Hayatın bütün zorluklarında, bu on günün neticesinde on bir ay boyunca başımıza gelen sıkıntılarda Hüseyin'i hatırlıyoruz. Kulluğumuzda sıkıntı yaşadığımız zaman Hüseyin'i hatırlıyoruz. Vefa nasıl olur dediğimiz zaman Abbas'ı hatırlıyoruz. Evet, ne kadar güzel sahneler. Öyleyse İmam Hüseyin'in gül cemaline âli bir selavat buyurun. Evet, Kerbela, biz buraya geldiğimiz zaman diğerlerinin düşündüğü gibi öyle çok derin, yani kötü manada diyorum, üzüntüye kapılanlar değiliz. Hele buradan her çıkan meclisten çıkanlara bir sorun, mikrofonu uzatın. Ne hissediyorsun? Kalbimde huzur, sevinç, mutluluk, saadet, rızayet, rıza makamının bir nebzesini, tecellisini hissediyorum. Ama sen içeride ağlıyordun, anlatamam ben sana. Tarif edemem. Nasıl kalbimde bir rızayet ve huzuru hissettiğimi anlatamam. Anlayamazsınız. Sizler de Hüseyin meclisine gelip gözyaşı dökmedikçe anlayamazsınız. Evet. Bu işin bir boyutu. Evet, bizler Hüseyin meclisinde aşkı yaşıyoruz. Rızayeti yaşıyoruz. Ama müminler, bir de Hüseyin meclisinde lütfen şu boyutu da unutmayalım. Ben her Hüseyin meclisine geldiğim zaman bu aklıma geldikçe bedenim titriyor ve bir üzüntü kaplıyor beni. Hüseyin'e gözyaşı dökenlerin sevabını alimlerimiz diyor. Hüseyin'in kıyamet gününde Hazreti Zehra'nın Hüseyin meclisine katılanları nasıl karşılayacağını diyor. Evet, kabul ediyoruz. Amenna billah, doğrudur. Ama bir de işin bir diğer boyutu var. Ya yeniden bir Kerbela olsa, ya yeniden birisi çıksa, Hüseyin evladı çıksa veyahut da Hüseyin vasilerinden bir vasi çıksa, dese ki hel min nasirin yensurni, acaba ben hangi tarafta yer alacağım? Hocam hangi tarafta yer alacağımız belli zaten. Hüseyin meclislerine geliyor isek demek ki Hüseyin'in safında, evladının safında, vasisinin safında yer alacağız. Siz belki bunu diyebilirsiniz ama maalesef ben diyemiyorum. Neden diyemiyorsun? Çünkü Farazdak'ın o sözü aklıma geliyor. Hüseyin gönülleri seninle birlikte ama kılıçları sana karşı.
İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın bugünlerde bir iki gün önce belki de buyurduğu o söz aklıma geliyor. Siz beni çağırdınız, siz davet ettiniz. Filan kes, filan kes, filan kes, sen mektup yazmadın mı? Sen çağırmadın mı? Siz çağırmadınız mı? Şimdi neden beni böyle yalnız bıraktınız? Biz çağırmadık, biz mektup yazmadık, bizim seninle işimiz yok diyerek inkar ettiler. İmam Hüseyin Aleyhisselam günlerce bizim, bizim maalesef, yani kendime arz edeyim, her gün iki sayfa Kur'an okuyorum, Türkçesi üzerinde düşünüyorum ama hala düzelmedim. Kur'an bende etki etmedi. Neden? Üstadlardan birisi çok güzel bir konuya değindi. Ondan anladım ki neden bende etki etmiyor. Dedi ki biz Kur'an ayetlerini okuduğumuz zaman cennet ayetlerine gelince o ayetleri kendimize nispet veriyoruz. Kendimizi cennetlik müminlerin safında görüyoruz. Ama cehennemliklerden, cehennemden, kötülerden bahsedildiği zaman hiç üzerimize alınmıyoruz. Kur'an'ı terbiyeti bir şekilde okumak demek ne demektir? Yani cehennem ayetine geldiğin zaman, Firavundan bahsedildiği zaman hemen diyeceksin ki acaba bu ayet bende var mı? Ben de Firavun muyum? Ben Firavun olabilir miyim? Ben Nemrut olabilir miyim? Merhum İmam Hümeyni diyor ki, evet, her birimizin içinde bir Firavun var, bir Nemrut var. Sadece Mısır'ımız küçüktür. Her birimizin içinde bir Firavun var. Evdeki eşime, çocuklarıma veyahut da iş yerindeki arkadaşlarıma, emrim altındaki işim yerinde çalışanlara davranışlarım nasıl? Sadece Mısır'ımız küçüktür. Firavun koskoca Mısır alemine hükümdarlık ediyordu. İnsanlara zulmediyordu, çaprazlama kesiyordu. Ene rabbukumul e'la diyordu. Acaba ben de evde ene rabbukumul e'la diyor muyum? Haşa nestağfirullah, ben hiç öyle ilahlık iddiasında bulunabilir miyim? Ama evde illa benim dediğim olacak. İlla benim dediğimi uygulayacaksın, yapacaksın. Bu ene rabbukumul e'la değil mi? Bu bir nevi küçük ilahlık iddiasında bulunmak değil mi? Bu Nemrut, Nemrut gibi kalbinde şirkin, gururun, öfkenin, tekebbürün tecellisi ve zuhuru değil mi? Firavun cehennem ayetlerine geldiğimiz zaman kendimize de tatbik verelim. Belki o ayetler benden bahsediyor. Böyle olduğu zaman değişebiliriz. Şimdi Kerbela'da İmam Hüseyin Aleyhisselam bir söz buyurdu. Bütün bu yaşanan Kerbela vakasını bir kelimeyle özetledi. Bir cümleyle özetledi. Neden Kerbela yaşandı? Neden peygamber evladı şehit edildi? Neden Hüseyin'in başı kesildi? Neden altı aylık yavruya bile acımadılar? Onun boğazını bile parçaladılar. Neden?
Acaba ben de olabilir miyim? Kerbela'dan, mersiyelerden, konuşmalardan bahsedildiği zaman ben hep kendimi Hüseyin'in yaranlarının o yetmiş iki kişiden birisi olarak addediyorum. Diyorum ki işte Oğun, yani benden bahsediliyor. Züheyr, yani benden bahsediliyor. Habib İbni Mezahir, yani işte ben. Ben de öyle savunacaktım. Hür, işte öyle tövbe edecektim. Hüseyin'i savunacaktım. Peki karşıdakiler kimleriydi? Hüseyin'e kılıç çekenler, Hüseyin'i öldürenler kimleriydi? Kimleriydi? Ben demeyeceğim. Ben acı konuşmayacağım ama İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın sözünü nakledeceğim. En-nas ebidud dünya ve dinu leigun ala elsinetihim. Kimler Hüseyin'i öldürdü? İmam Hüseyin Aleyhisselam bir kelimeyle özetledi. Ne büyük dersler çıkarmamız gerekiyor bunda. Bedenimiz tir tir titremesi gerekiyor. Korku ile sabahlamamız gerekiyor. O kadar ibadetimize, gözyaşımıza, kulluğumuza güvenmememiz gerekiyor. Ne, neden dolayı? Çünkü İmam Hüseyin Aleyhisselam buyuruyor ki Ennas ebidud dünya. Kimler Hüseyin seni öldürdü? O çay kalsın, sonra dağıtırsınız. Oturun şimdi. Kimler İmam Hüseyin'i öldürdü? İmam Hüseyin'i öldürenler kimler idi? İmam Hüseyin diyor ki Ennas, halk beni öldürdü. Yezid beni öldürmedi. Ömer-i Sed beni öldürmedi. Şimr benim başımı kesmedi. Ennas, halk beni öldürdü. Hangi halk? Zenginiyle, fakiriyle, genciyle, yaşlısıyla dindar gözüken, La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen. Kim öldürdü Hüseyin seni? Ennas ebidud dünya ve dinu leigun ala sinatihim. Beni Rumlar gelip öldürmedi. Beni Moğollar öldürmedi. Beni Deylemiler öldürmedi. Beni Hristiyanlar, Yahudiler, kafirler öldürmedi. Beni Sıffın'daki, Cemel'deki askerler gelip öldürmedi. Kim öldürdü? Dindar gözüken ama dil, dil, din dillerinde olan halk beni öldürdü. Bu halk birlik olmasaydı, hem de nasıl bir birlik? Tarihin eşi benzeri görülmemiş bir birlikteliği gerçekleştirdiler. O halk. Öyle bir birliktelik bir daha tarihte gözükmedi.
Genciyle, yaşlısıyla, zenginiyle, fakiriyle, kadınıyla, erkeğiyle birlik oldu. Ne için? Hüseyin'i öldürmek için. Bu günler var ya bu günler. Kerbela'daki bu günler Kufe'deki bütün demirciler günlerdir ve Aşura gününe kadar gece sabaha kadar çalışıyor. Bütün demirciler çalışıyor. O demirleri onlara kim getiriyor? O demir malzemeleri onlara kim getiriyor? Kadınlar evlerindeki kulaklarındaki küpelerini, bileziklerini çıkarıyor. Diyorlar ki demir alın götürün demirciye Hüseyin'in öldürülmesi için. Hüseyin birlik ve düzenimizi alt üst etti. Hüseyin ülkenin istikrarını yerle bir etti. Hüseyin neden devletimizin birliğini ve düzenini alt üst ediyor? Birlik olun. Fakirler bile geldiler. Ya kılıcı bile yoktu, atı bile yoktu. Olsun, ben geleceğim Hüseyin'e taş vuracağım ama bu birlikteliğin, bu halk dayanışmasının içerisinde yer alacağım. Geldi fakir adam, hiçbir şeyin yok senin, atın kılıcın bile yok. Kerbela'da ne işin var? Hüseyin'e taş da vururum, Hüseyin'e sopayı da atarım, Hüseyin'e elimden gelen zulmü de yaparım. Neden? Kimsin sen? Peygamber evladıyla ne işin var? Bu düşmanlığın nedir? Çünkü din sadece dillerinde. Namaz kılarlar, oruç tutarlar, hacca giderler, camide ahlak dersleri verirler. Ömer Esed Kufe camisinde bir ahlak dersi verirdi ki orada katılanlar hüngür hüngür ağlarlardı. Ömer Esed öyle bir ahlak üstadıydı ki Hüseyin şehit edildiği zaman, şehit edildikten sonra çadırlara saldırıldığı zaman, bakın şimdi ahlakın zirvesine bakın. Çadır, yanan çadırların ortasında duruyordu, ağlayarak diyordu ki çadırlara saldırmayın, çocukların kulağından küpeleri almayın, ağlayarak diyordu. Zalim birisi ne kadar büyük bir cinayet işlerse cinayetinin üstünü ve vicdanını ahlakı ile kapatır. Din ile kapatır. Vicdanını böyle susturmaya çalışır. Gözyaşları dökerek, mazlumane yalancı gözyaşları dökerek vicdan, vicdanını öyle susturmaya çalışır. Ömer Esed, şimdi çadırları yağmalama mı diyorsun? Daha birkaç saat önce altı aylık Ali Esker'in boğazının parçalanması emrini kim vermişti? Senden başkası mı verdi? Kim Hüseyin'i öldürdü? Çok ben bu olayı tarih kitaplarında doksan altı doksan yedide okuyordum ama anlamıyordum bir türlü. Ya nasıl olabilir böyle bir şey? Ama şimdi siz de ben de hepimiz çok güzel anlıyoruz değil mi?
Hüseyin'in mübarek başı kesildikten sonra, mızrak ucuna takıldıktan sonra ve havaya kaldırıldıktan sonra herkes toplu bir şekilde otuz bin insan hep birlikte Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diye feryat ettiler. Demek ki Hüseyin'i kim öldürdü? Allahu Ekber diyenler Hüseyin'i öldürdü. Sonra ne yaptı biliyor musunuz? Biraz zaman geçtikten sonra dedi ki bu başı sen tutar mısın? Benim ilkindi namazım gazaya kalacak. Hüseyin'in başını sen tut, ben ilkindi namazını kılayım. Namazım gazaya kalmasın. Kerbela sahnesini yaratanlar namaz iki grup var idi. Bir grup yüzde doksan dokuzu dindar, dindar görünümlü, Allah'a peygambere inanan, Kur'an hafızı olan, bazen gece namazı kılan, namazları kazaya kalmayan böyle insanlar. Ama bir grup da var idi ki bunların elinden her iş gelmez. Bunlar ne yapacaktılar? Hüseyin'i ok atacaktılar, bir taraftan da ağlayacaktılar. Allah'ım ne olursun Hüseyin'e attığım ok değmesin. Bu Fatıma evladıdır. Bunlar ne yapacaktılar? Luhuf'ta Seyyid İbni Tavus naklediyor. Tepenin üstünde duracaktılar. Yezid ordusunun tarafında tepenin üstünde böyle bakacaktılar askerler. Bir taraftan da ağlayıp ellerini açacaklardı. Rabbim Hüseyin'i bu sıkıntıdan kurtar. Hüseyin öldürülmesin. Hüseyin şehit olmasın. Namert. Neden peki o saftasın? Niye Hüseyin'e yardım etmiyorsun? Çünkü ben dünyanın kulu olmuşum. Din sadece dilimdedir. Dünyaya öylesine kendimi bir kaptırdım ki benim için en değerli şey dünyanın kulu olmak demek ne demek? Benim için en değerli şey yaşamak. Benim için en değerli şey kabilemin, toplumumun, bir grubun ne tarafa gidiyorsa onlarla birlikte olmak, aykırı davranmamak. Benim için en değerli olan şey evde eşimin, çocuklarımın selamette olması. Dünyanın kulu olmak demek bu demek. Dünyanın kulu olmak demek yani onlarca insanı öldürmek demek mi? İnanın Kerbela'da Hüseyin'i öldürenler, evlatlarını öldürenler belki ömründe bir tavuk bile kesmemişlerdi. Dünyanın kulu olmak demek bir anda öyle bir konuma gelirsin ki, öyle bir duruma gelirsin ki bir anda dünyanın en vahşi insanına dönüşürsün. Ne kendin buna inanırsın ne de evdeki eşin ve çocukların, otuz senelik eşin buna inanır.
Aşura gününden sonra ikinci günde eve girdi. Üzeri başı kanlı bir vaziyette eşi kapıyı açtı, içeriye aldı. Sonra elinde böyle bir e, İmam Hüseyin'in başına taktığı bir şey var idi, kanlı. Dedi ki bu nedir? Eşi dedi ki bu nedir? Dedi ki bu Hüseyin'in başındaki o mihver, başındaki mihver. E nedir bu, niye getirdin? Hüseyin'i öldürdüm, bunu da ganimet olarak getirdim. Kadın bir çığlık attı, bir başına vurdu. Ben meğerse otuz yıl seni tanıyamamışım. Sen her gün namazında selavat çevirdiğin, peygamberini, ezan söylediğin, eşhedenne Muhammeden Resulullah dediğin, peygamberin evladını öldürüp bir de mihverini buraya mı getirdin? Ya sen hayatında bir insan öldürmemiştin. Bir hayvan bile öldürmemiştin. Sen ne zaman böyle oldun? Böyle müminler, onlar da inanmıyorlardı. Çok birkaç yıl öncesindeydi. Çok öncesindeydi. Peygamber buyurmuştu. Ömer Sed çocuktu. Medine sokaklarında yürüdüğü zaman peygamber ashabına demişti, Hüseyin'in katilini görüyor musunuz? İşte bu. Bunu ashab duymuştular. Kulaktan kulağa yayılmıştı. İmam Hüseyin genç, Ömer Sed genç. Kufe'de beraber yaşıyorlar. Ömer Sed sokakta yürüdüğü zaman insanlar diyorlardı ki bakın bakın Hüseyin'in katili gidiyor. Hüseyin'in katilini görüyor musunuz? Ömer Sed'in kulağına çattı. Geldi İmam Hüseyin'in yanına. Dedi Hüseyin, bu insanlar çıldırdı mı? Delirdi mi? Diyorlar ki sen Hüseyin'in katili olacaksın. Peygamber bunu söyledi. Hüseyin, ben seni hiç öldürür müyüm? Hüseyin, ben sana hiç kılıç çeker miyim? İmam Hüseyin Aleyhisselam sadece bir kelime dedi. Ömer Esed, ben insanların ne dediğine karışmıyorum. Ama şunu bil ki ben öldükten sonra sen çok yaşamayacaksın. Şunu bil ki ben öldükten sonra sen çok yaşamayacaksın. Ömer Esed öyle bir insan ki, öyle bir insan ki Kufeliler İslam dünyasının en önde gelen alimlerinden, din anlatanlarından birisi. İmam Ali Aleyhisselam, İmam Ali Aleyhisselam diyor ki Ömer Esed mektup gönderdi, mesaj gönderdi. Ömer Esed, Muaviye'ye karşı savaşıyoruz. Ordumuzu hazırladık. Seni de bekliyoruz. Adamlarınla birlikte gel, bu savaşa katıl. Ömer Esed dedi ki Müslümanlar arasındaki kavgaya beni karıştırmayın. Ben ihtiyat ehliyim. Ben insanların, Müslümanların öldürüldüğü bir savaşa karışmak istemiyorum. Ben evimde oturacağım, ihtiyat edeceğim.
Ömer-i Sa'd, sen ihtiyat ehliydin. Ali çağırdığı zaman savaşmıyordun. Ama şimdi, şimdi nasıl bir emir veriyorsun? Kerbela'da bu yaşananların hepsini Yezid mi sana söyledi? İbn Ziyad mı sana emrini verdi? Onlar sadece dediler ki Hüseyin'den ya biat al ya da öldür getir. Bütün bunları neden yaşattın? Neden emrini söyledin? Hani sen ihtiyat ehliydin? Denildiğine göre Kerbela sahrasında İmam Hüseyin Aleyhisselam bir musibete uğradığı zaman o musibetten başarılı çıktığı anda Allah katındaki makamı daha bir yüceliyordu, yüzü daha bir nurani oluyordu. Yüzü daha bir nurani oluyordu. Rıza makamıyla. Yüzü nurani oldukça Hüseyin'in başına daha büyük bir musibet geliyordu. Birkaç saat önce o kardeşinin yadigarı Kasım zerehsiz bir şekilde gözünün önünde parçalandıktan sonra Hüseyin'in yüzü daha bir nurani oldu. Hüseyin, öyleyse daha büyük bir imtihana hazır ol. Sonra Ali Ekber hemen geldi. Dedi ki baba izin verir misin meydana çıkayım? Hiç düşünmedi. İki kişi var, başkalarına hep diyordu ki hayır gitme, savaşma, gerek yok, sen git, bizi bırak. Ama iki kişi var ki İmam Hüseyin Aleyhisselam onlara anında izin verdi. Biri Hür, Hür daha fazla utanma, daha fazla sıkılma. Biri de Ali Ekber idi. En çok sevdiği için Rabbim bir an bile tereddüt etmiyorum. Üç defa rüya görmeme bile gerek yok. Ali Ekber kendi ayağıyla gelip zip olmak istediği zaman anında feda olsun Rabbim sana diyorum. Her şeyim sana feda olsun. En büyük aşkım sensin. Öyleyse Hüseyin, yüzün daha bir nurani oldu. Daha büyük bir acıyı bekle. Abbas gitti. Her bir şehit tek tek gitti. Katligah'ta atından yere düştü. O çukur yere düştüğü zaman hadis diyor ki, ravi diyor ki Hüseyin yerle gök arasını bir bulut gibi, bir buhar gibi görmeye başladı. Artık gözü etrafı iyice de görmemeye başladı. Atından yere düştüğü zaman son nefeslerini vereceğini düşündü. Ama Allah-u Teala'nın bir imtihanı daha var. En büyük musibet, belki de Kerbela'nın en büyük musibetlerinden birisi. Birden İmam Hüseyin Aleyhisselam atından yere düştüğü zaman, Şimr ona doğru yaklaştığı zaman uzaktan on yaşındaki bir çocuğun sesi duyulmaya başladı. Amca, amca, amca diye feryat ediyordu. Bırakın amcamı, Amcamın etrafından dağılın. Hasan'ın yadigarıydı. Abdullah İbni Hasan'ıydı. on yaşındaki çocuk koşarak geldi. Sizce ne yaptılar? Önüne mi geçtiler? Hayır, bırakın gelsin. Geldi Hüseyin'e sarıldığı zaman, Hüseyin'e kucakladığı zaman, Ömer Esed oradan o ihtiyat ehli Ömer Esed. Ne bekliyorsunuz? Hüseyin'in kucağından çeksenize, çekiyorlar, bir türlü amcasından ayrılmıyor. Öyleyse ne bekliyorsunuz? O iki kolunu da parça parça etsenize. on yaşındaki çocuğa acımadılar. O kolları parçalanmış bir şekilde Hüseyin'in kucağına düştü. İmam Hüseyin Aleyhisselam'a emanet edilmiş Hasan'ın yavrusu Hüseyin'in kucağına düştü. Bitti mi? Sonrasında bir anda o Abdullah'ın feryadı yükseldi. Başına öyle bir kılıç darbesiyle şehit ettiler ki. Ve lanetullah alel kavmi zalim. Âli bir selavat buyurun.
Qadağan oldu bu gün itrət Peyğəmbərə su. Qadağan oldu bu gün itrət Peyğəmbərə su. Odur hər il bu günü misli düşər dillərə su. Bu gecə Fəratın, Nəhri Fəratın yollarının bağlaşması gecəsidir. Bu gecədə Nəhri Fəratın suyun yolları bağlanıb Kərbəlada. Mən də inşallah susuzluq rozəsindən heç dənə deyəcəyəm inşallah. İltiması dua varımdır. Ey sərin su içən avay qəmə ver qulaqun. Ey sərin su içən avay.